Öğretmenlerim merhabalar. Şimdi öğretim yöntemleriyle ilgili ikinci video sorularımızı çözmeye başlayalım. Buyurun. İlk sorumuz gelsin. Cesur öğretmenin bu sorunu özellikle aşağıdaki tekniklerden hangisini kullanarak giderebileceği söylenebilir. Cesur öğretmen bilgileri sözel yolla öğrencilere aktardığı, öğretmen ne yapıyormuş? Sözel yolla aktarıyorsa hangi yöntemi kullanıyordur? Anlatım yöntemini kullanıyordur. Dersin ortalarına doğru onların sıkıldığını görmüş. O zaman sıkılan öğrencinin ne yapar? Dikkati dağılır. Peki bir öğretmen özellikle dersin ortasına doğru öğrencilerin dikkatinin dağıldığını, sıkıldığını görünce derse devam etmeli mi? Hayır, etmemeli. Niye mi? Edersen ne olur kanka? Hiçbir şey anlamaz ki. O yüzden derse devam etmeyeceksin. Ne yapacaksın? Burada bir şey kullanacaksın. Ne kullanacağımızı birazdan bulacağız. Bunun üzerine öğrencileri görüşlerini hızlı şekilde toplayarak çocukların dalgınlık ve sıkılganlığını önlemeye amaçlıyor. O zaman bir öğretmen dikkat çekmek için bir soru sorup 5 dakika boyunca öğrencilerin görüşlerini alıyorsa biz buna öğretmenim fikir taraması deriz. Fikir taramasında amaç unutmayacaksın. Dersi sıkıcılıktan kurtarmak, öğrencilerin dikkatini ve ilgilerini toplamak için yapıyormuşuz öğretmenlerim. Peki burada öğrencilere soru sorarken nasıl bir soru sormak güzel olur? Konu dışında ilgi çekici bir soru sorarsanız gayet öğretmenlerin verimli bir soru olacaktır. Unutma, bir soruda sıkıldı, dikkatleri dağıldı, öğretmen soru sordu, cevap aldı diyorsa hemen fikir taramasına koşacaksın. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneğidir öğretmenim. Haydi bakalım. Bu süreçte aşağıdaki tekniklerden hangisi kullanılmıştır? Bir lisede görev yapan rehber öğretmen son sınıf öğrencilerinin üniversiteye giriş sınavı öncesi meslekler hakkında bilgi edinmelerini sağlamak için okula bir doktor, avukat, mühendis davet ediyormuş. Davetliler kısa bir giriş konuşması yaptıktan sonra öğrenciler istedikleri uzmana sorular sorarak mesleki farkındalıklarını arttırıyorlarmış. Peki öğretmenlerim sana bir soru. Bu uzmanlar nereye çağrılmış? Bu uzmanlar okula çağrılmış. Peki soru sorarak mesleklerle ilgili bilgi aldıkları teknik ne olur?
Bu forum olur. Peki kollegyumla karıştırılabilir. Kollegyumla forum arasındaki fark ne? Eğer burada sunan bir öğrenci grubu olsaydı öğretmenim biz onun eksiklerini giderseydi kollegyum olurdu. Ama dışarıdan uzmanları çağırdınız. Başından sonuna kadar soru sorarak ilerlediğiniz tekniğin adı forumdur. O zaman forumla kollegyumun farkı neymiş? Başından sonuna kadar soru cevapla gideriyorsa biz buna forum diyormuşuz. Unutmayacaksın. Dışarıdan uzmanlar çağrılıp sınıfta bir sunan öğrenci grubun eksikliğini giderir. Onun öğretmenlerim sorularını cevaplamış olsaydı kollegyum olacak idi. Hadi bakalım. Proje tabanlı öğrenme yaklaşımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Projede olmaz diye soruyor kanka. Belirli amaçlara göre yapılacak çalışmaları öğrenci ilgilerine göre seçer. Öğrencinin ilgisini isteğine göre seçiyorsa öğrenci göreliği dikkate mi almıştır? Evet, öğrenci göreliği dikkat alıyorsa o zaman çağdaş eğitim özelliği olduğu için uygundur. Öğrencilerin çaba harcayıp model tasarlamalarını istiyor. Model tasarlıyor ise ortaya somut bir ürün mü koyuyor? O zaman uygundur. Öğrencilerin farklı veri kaynaklarından edindikleri bilgileri özgün yollarla raporlaştırmalarını sağlıyorsa uygun mudur? Uygundur. Öğrencilerin birbirini taklit ederek olmaz, olmaz. Proje özgünlük, orijinallik ister, taklit olmaz. Sen bunu kabul edersen yukarıdaki diğer seçenekleri nasıl reddedeceksin? Peki öğretmenlerim, peki şurası doğru mu? Rehber olma kısmı doğru ama öğrencilerin birbirini taklit etmesi diye bir şey olamaz. Peki hem ürünü hem süreci değerlendireceğiz. Nereyi daha çok dikkat alacağız? Tabii ki de süreci. Projede taklit olmayacağı için cevabımız nedir öğretmenim? D seçeneğidir diyoruz. Bu etkinlikte yararlanılan tartışma tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Öğrenciler toplumda artan şiddet olaylarının önlenmesine yönelik fikirler üretmelerini isteyen bir öğretmen. Onlara şimdi herkes yanındaki arkadaşıyla karşılıklı olarak tartışsın. Bunu bir rapor oluştursun der. Peki 2 dakika boyunca tartışan öğrenciler ardından ulaştıkları görüşü sınıfa paylaşır. Peki ne yapıyor? Herkes yanındaki arkadaşıyla tartışıyor. 2 dakika. Her grup kaç kişi? 2 kişi. Toplamda ne kadar tartışıyorlar?
2 dakika. O zaman iki kişinin 2 dakika tartışması olduğu için biz buna ne diyoruz? Vızıltı grupları diyoruz. Vızıltı grupları başka nasıl olur? 3 kişiye 3 dakika, 4 kişiye 4 dakika, 5 kişiye 5 dakika olur. Vızıltı grupları, Philips grupları, Buzi grupları, öğretmenlerin fısıltı grupları, bunların dördü de aynı şeydir. Vızıltı, fısıltı, buzi grupları, Philips grupları aynı şey oluyormuş öğretmenlerim. Unutma, kişi sayısı kadar size eğer dakika veriyorsa hemen vızıltı gruplarını arayacaksın. Verilen durumlardan hangisi anlatım yönteminden yararlanması için en az uygundur diyor. Bakalım, birbirine çok benzeyen kavramların öğrencilere doğru şekilde sunmak için. Sunmak istiyorsa hololo hololo hoy hoy loy lo diyerek etkili olur. O zaman burada en az değil çok etkilidir. Çok fazla konu ve alt başlığın bulunduğu üniteleri kısa sürede aktarmak istiyorsa tıpkı benim şu an yaptığım gibi o zaman ne yapacak? Hololo loy loy hoy loy loy yani anlatır. Kalabalık sınıflarda organize edilmiş içeriğin kısa bir sürede, bak sınıf kalabalık süre kısıtlıysa tabii ki anlatım uygundur. Derslerin giriş bölümünde ön öğrenmelerin gözden geçilerek hatırlatma. Yani bir öğretmen öğrenciye hatırlatma yapacaksa yine hololo loy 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 yani anlatır. Peki konu alanına yönelik olumlu tutum oluşturması ve aktif öğrenmesini sağlama. Pışık öyle bir şey olur mu ay? Öğrenci burada bir şey yapmıyor ki. Öğrenci ne yapıyor? Işık görmüş tavşan gibi hocasını izliyor. O zaman öğrenci burada nasıl aktif olabilir? Öğrenci ne yapıyor kanka? Sadece öğretmen izliyor. Ha, diyerek öğreniyor. Yani burada öğrenci pasiftir. O yüzden en az katkı sağlar dediği için cevabımız 5, yani Edirne seçeneği olacaktır. Bu çalışmalarda kullanılan öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Sağlık Bakanlığı tarafından toplum sağlığı ile ilgili düzenlenen bir çalışmada bir grup sağlık çalışanı ortak bir problem görüşmek üzere toplanır. Katılımcılar konu üzerine yoğun bir çalışma, araştırma, pratik ve tartışma gerçekleştirirler. Bu süreçte belirlenen problem konular üzerine sorularını hazırlarlar. Bu soruların çözümü için sahip oldukları tecrübeleri, uygulamaları gerçek durumlarda kullanmaları sağlanır. Öğretmenlerim ne yapıyorlarmış? Bir problemi görüşmek üzere bir araya geliyorlarmış. Peki öğretmenlerim, uzmanların bir konuda bir araya gelerek ortak bir çözüme ulaşmasına biz ne deriz? Workshop deriz. Workshop'un diğer ismine çalıştay, diğer ismine çalışma atölyesi. Nasıl yapılıyormuş?
Uzmanları bir araya getirerek bir konuda ortak görüş alıp oluşturup rapor sunmalarını istersek workshop olur öğretmenlerim. Peki çember nasıl olur? Öğrenciler çember düzeninde oturur. Başkanın sorusuyla başlar. Solunda başkanın sekreteri vardır. Konuşmaları not eder. Başkanın sağından ilerler. Herkesin bir defaya mahsus pas hakkı vardır ve konuşmak zorunludur. Burada böyle bir şeyden bahsetmiyor. Ortak karar, uzmanların ortak kararı bizim için her zaman workshop'tur. Hadi bakalım. Bu etkinlikte aşağıdaki öğretim yöntem tekniklerden hangisinin kullanıldığı söylenilebilir? Bir üniversitenin Siyasal Bilimler Fakültesinde öğrencilerin terör olaylarının dünya üzerindeki etkileri konusuyla ilgili farklı eğilim ve görüşlerini ortaya koymak için bir etkinlik düzenlenir. Bu etkinlik kapsamında tartışma grubunda yer alan öğrencilerin bilgi birikimlerini paylaşmalar istenir. Ve seçilen başkan onların birden fazla söz alabilecekleri şekilde süreci yönlendirir. Bu süreçte dinleyici konumundaki öğrenciler tartışmayı katılımsız şekilde izler. O zaman öğretmenlerim burada ne yapmıyor? Kesinlikle ama kesinlikle dinleyiciler karışmıyormuş. Peki o zaman bak dikkat edeceksin. Tartışma grubunda yer alan öğrenciler bilgi birikimlerini birbiriyle paylaşıyormuş. Ha, seçilen başkan onlardan defalarca başkandan izin mi alıyormuş? Başkan izin vermeden konuşulmuyormuş. Belirli bir sıra ve belli bir süreye vurgu. Süre yok ama belli bir sıra olduğu için cevabımız ne olacak? Açık oturum diyoruz. Peki neden konferans değil? Konferansta bir uzmanın uzmanlık alanıyla ilgili bilgi vermesine biz konferans deriz öğretmenlerim. Ha, bu yüzden konferans olmaz. Unutmayın, başkandan izne, belirli bir sıraya, belirli bir süreye vurgu yaparsa defalarca fikir beyan edebilir diyorsa açık oturum deriz öğretmenim. Öğretim tasarımını PDÖ yani probleme dayalı öğrenme kapsamında gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen aşağıdaki önerilerden hangisini yapması uygun olamaz? Öğretmen değerlendirme yapması için de bir form hazırlama. Öğretmen değerlendirmeyi yapabilir mi? Yapabilir mi? Tamam kalsın, kızma. Öğrencilerden uygun problem senaryolarını yazmalarını ister. Öğrenci problem yazabilir mi?
Bu da kalsın. İyi kalsın. Hepsi kalsın. Öğrenme sürecini değerlendirmeye yönelik ölçütler oluştursun mu? Bu da kalsın. Kalsın. Öğrencilerin süreçte kullanabilecekleri kaynakların listesini belirlesin mi? Farklı problem senaryolar için farklı süreler planlasın mı? Peki öğretmenlerim ne diyor? Ha, probleme dayalı öğrenme kapsamında gerçekleştirmek isteyen bir öğretmen aşağıdaki önerilerden hangisini yapması uygun olmaz? Öğretmen hangisini yapamaz diyor. Kanka, öğretmenin değerlendirme yapması için tabii ki bir form hazırlar. Bir formu tabii ki hazırlar. Peki değerlendirmeye zaten A ve C seçeneği aynı ölçütleri belirliyor. Peki kaynakların listesini belirleyebilir. Farklı problem senaryo için farklı süreler planlayabilir. Niye mi? Çünkü probleme dayalı öğrenmede biz neyi bekliyoruz? Özgün çözüm bekliyoruz. Peki neden Bursa olamaz? Çünkü öğrencilerden uygun problem senaryolarını hazırlamak istemiyoruz. Problem senaryosunu kim yapacak? Öğretmen. Ya da birlikte öğrenci problem senaryosunu yapmıyor. Peki neden yapamıyor hocam? Çünkü problem senaryosu neye göre yapılır? Kazanımlara göre. Peki öğrenci kazanımı bilmeden bu senaryoyu nasıl yapacak? Yapamaz ki. Ne yapar? Uydurur. Uydurduğu bir şey problem senaryosu olmaz. Amaca yönelik olması gerekir. Bu yüzden B seçeneği hatalıdır öğretmenim. Hadi bakalım. Uygulama sürecinde verilen öğretim yöntem ya da tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Öğrencilerin yüz yüze iletişim kurmasını sağlayacak bir oturma düzeni oluşturulur. Ortaya bir sandalye konulur. Gerisini okumaya bile gerek yok. Evet, duyabiliyorum. Ne diyorsun? Sandalye varsa özgürcüğüm ne olur diyorsun. Harikasın. Duydum ben seni. Görüş belirtmek isteyen öğrenciler bu sandalyeye oturmuş, görüşlerini dile getirmiş. Diğer öğrenciler ise ne yapmış? Dinlemiş. Ha, konuşmak isteyen öğretmenlerim ortaya sandalye koyuyoruz. Öğrenciler gelip burada görüşlerini ifade ediyorsa biz buna akvaryum deriz. Peki hocam rulmanla karıştırıyorum. Kanka rulmanda iç içe iki çember çiziyoruz. Dış çembere 5 öğrenci koyduğu isek iç çembere de 5 öğrenci koyuyoruz. Ve bu öğrencilerin yüz yüze bakmasını sağlıyoruz. Daha sonra öğretmenlerim çember sabit duruyor. Dış çember ne yapıyor? Birer kişi kayarak konuşuluyor. Unutma, biz rulmanda ikili konuşma istiyoruz. İkili konuşma. Ama akvaryumda öyle değil. Akvaryuma ortaya bir sandalye koyuyorsun. Konuşmak isteyen gidip o sandalyenin içinde konuşur. O yüzden cevabımız Adana olacaktır öğretmenim.
Yasemin öğretmen sınıfa getirdiği malzemelerle kurduğu düzenek üzerinden bazı fiziksel yasaların aşamalarını öğrencilerine açıklar. Bu uygulama hangisine örnek olarak gösterilebilir? Arkadaşlar malzemeleri kurduğu düzenek üzerinden yapıyor. Öğrenciyi hololo hololo söylüyor. Bak eğer sadece söyleseydi bunun adı anlatım olurdu. Ama o düzenek üzerinde bir etkinlik yapıyorsa bunun adı ne olur? Gösteri olur. Hocam gösteri yok. Var var. Nerede mi? Diğer ismini bilmiyor musun sen gösterinin? Ne mi? Demonstrasyon yay. Ha doğru hocam, doğru söylüyorsun. Gösteri dediğimiz demonstrasyon olacaktır. Peki hocam niye deney olmuyor? Kanka deneyi kim yapıyor? Öğrenci yapıyor. Deneyin parolası ne mi? Ben deneye deney demem. O deneyi ben yapmazsam. Heh, işte bu yüzden eğer buradaki malzemelerle ilgili çalışmayı öğrenciler yapıp öğretmen rehber olsaydı deney olurdu. Hem öğretmen hem öğrenci yapsaydı gösterip yaptırma olurdu. Burada sadece öğretmen yaptı, öğrenciler izlediği için gösteri yani demonstrasyon olacaktır öğretmenim. Hadi bakalım. Dersinde soru cevap tekniğinden yararlanmak isteyen bir öğretmen öncelikle hangisi olmalı? Farklı düzeyde sorular sormalı, doğru. Yani zor soru da olacak, kolay soru da olacak, her güçlük düzeyinde olacak. Açık uçlu sorular sormalı, doğru. Niye mi? Çünkü öğretmenlerim cevabı kesin olmayacak. Öğrenciye yorum yaptırmaya yönelik sorular olmalı. Alınan cevaplar uygun dönütler sunacak. Doğru. Uygun dönütler ne olacak öğretmenlerim? Öğrencinin eksikliğini giderecek. Tartışmayı gerektirecek sorular soracak. Bu bazı durumlarda doğru olur ama her durumda doğru olmaz. Kazanımlara uygun soru sorulacak. Bu da doğru. Şimdi soruda dikkat edersen hangisi demiyor. Öncelikle olması gereken diyor. Öğretmenim eğer bir yöntem, teknik, araç, gereç, materyal seçilecekse ya da uygulanacaksa önce ilk olan her zaman kazanıma uygun olmalı, hedefe uygun olmalı. Bunlar olmadan olmaz. İşte bu yüzden cevabımız öncelikle ve ilk dediği için Edirne olacaktır öğretmenlerim. Öğrencinin ilk deneyimi gerçek ortamda yapması halinde risk olabilecek. Bak ne diyor?
Gerçek ortamda risk olacak. Yani durum tehlikeli. O zaman ne yapacağız kanka? Bunu gerçek ortamda yapamazsak nasıl bir ortamda yapmasını isteyelim? Yapay. Yapay ortam dediğimiz nedir? Sanal ortam. Peki yapay ve sanal ortamda bir öğrencinin öğrenene kadar yaparak yaşayarak öğrenmesi neydi? Benzetim. Yani diğer bir ismiyle simülasyon olacaktır. İş başında eğitim ne demek hocam? Staj yapma demektir öğretmenlerim. Peki iş başında eğitimde ne yapılır? Bir mesleğin teorik değil pratik bilgisi öğrenilir. Kimden? İşin ustasından öğrenmedir. Eğitsel oyun nedir? Eğitim ve öğretimin zevkli ve eğlenceli hale gelmesidir. Tartışma nedir? Tartışma farklı görüşlere saygılı olmak için, konuşma ve dinleme becerisini geliştirmek için, eleştirel düşünme için kullanacak yöntem tartışma olacaktır. Ama unutma, yapay sanal ortamlarda öğrencinin öğrenmesi bizi benzetim yani Denizli seçeneğine götürür öğretmenlerim. Haydi bakalım. Buna göre eğitim fakültelerinde kullanılan öğretim yöntem ve tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Eğitim fakültelerinde öğretmen adaylarının hazırladıkları ders planına uygun olarak ders videoya kaydedilir. İşte geldi. Peki bana hatırlatır mısın? Sen izledin o videoyu. Ben biliyorum. Öğretim, özür dilerim, düşünme becerilerinde yansıtıcı düşünme vardı değil mi? Yansıtıcı düşünmeyi sağlayan en iyi teknik neydi? Evet, doğru. Mikro öğretimdi kanka. Peki mikro öğretim öğretmen yetiştirmede mi kullanılıyordu? Ay bak ne yapıyor? Ardından kayıt diğer öğretmen adayları tarafından inceleniyor. Dönütler, düzeltmeler veriliyor. Sonra çıkıyor kişi <coughs> deyip ikinci kez bir daha anlatıyor. Mikronun adı neydi? Öğret, yeniden öğret tekniğidir. Hatalarından ders çıkartıp çok güzel bir ders anlatma olayıdır öğretmenlerim. Bu yüzden sorumuzun cevabı mikro olacak. Peki rol oynama nedir? Bilinen ve beklenen bir durumun canlandırma varsa rol oynamadır. Burada bir canlandırma yok öğretmenim. Hadi bakalım. Öğretmenin bu uygulaması aşağıdakilerden hangisine uygun bir örnek oluşturur? Bir fen bilimleri öğretmeni nükleer santralin sayısı arttırılmalıdır önermesini sınıfa yöneltir. İsteyen öğrencilerin katıldıkları fikri gerekçesiyle açıklamalarını, dilerlerse sürecin sonunda isteyenlerin farklı bakış açısını benimseyeceğini söyler. Öğretmenleri öğrencinin fikrini değiştirdiği bir teknik varsa onun adı her zaman görüş geliştirmedir. Görüş geliştirmede mantık öğrencinin Görüşünü değiştirmesi. Hatta bu yüzden biz en demokratik tartışma tekniği olarak gösteririz. Niye mi? Ben herkesin içinde fikrimi değiştiriyorum diye söyleyebiliyorsam o ortam çok demokratiktir diyoruz öğretmenlerim. Haydi bakalım. Görüş geliştirme nasıl yapılır? Likert tip ölçekle yapılır. Bir problem durumu verilir. Çocuk katılıyorum, katılmıyorum, kararsızım ifadelerinden birisini seçer. Daha sonra görüşünü değiştirmek isterse ben diğer görüşe geçiyorum diyebilir öğretmenlerim. İstasyon. Neydi istasyon? Yarım bırakılan işi tamamlamaydı. Köşelenme ile görüş geliştirme karışırsa bir problemin çözümü sınıfın farklı yerlerine asıldı ve kendisine asılan bir yer seçti. Argümanlar sundu. Sonunda ortak bir çözüme gitti derse köşelenme olur. Konuşma halkası empatiyi geliştiren en iyi teknik eline cismi alarak konuştuğu tekniktir. Peki bunların hepsinin buluştuğu yer neresi öğretmenlerim? Görüş geliştirme olacaktır. Peki öğretmenlerim, neden? Fikrin değişiyorsa onun adı görüş geliştirmedir. Öğretmenlerim, gördüğünüz gibi öğretim yöntemleriyle ilgili sorularımızı da bitirdik. Peki bundan sonra neyle devam edeceğiz? Sürpriz olsun. Bir sonraki videoya bekliyorum.